Herkesin Dostu Anton, Stefan Zweig. Tümüyle söz özgürlüğüne dayanarak dünyanın büyük gücü olan paraya boyun eğmemek ve bir tek düşman bile kazanmadan insanlar içinde yaşayabilmek gibi yaşamın en güç iki şeyini bana öğretmiş olan bir adamı unutursam nankörlük etmiş olurum. Eşine rastlanılması güç olan bu adamı bir rastlantı sonucu tanıdım. O zamanlar küçük bir kasabada oturuyordum. Bir akşam köpeğimi yanıma alarak dolaşmaya çıkmıştım. Yolda köpeğim aniden ilginç hareketler yapmaya, yerlerde yuvarlanıp ağaçlara sürtünmeye başladı. Sürekli bağırıp inliyordu. Acaba nesi vardı diye şaşkınlıkla bakındığım sırada yanımdan birinin geçtiğini fark ettim. Yaklaşık otuz yaşlarında şapkalı bir adamdı. Dilenci olduğunu düşünerek elimi cebime atmak üzereydim ki çok sakin bir tavırla ve mavi gözleriyle eski bir tanıdıkmış gibi gülümseyerek bana baktığını gördüm. "Bu zavallı hayvana bir şey olmuş" diye eliyle işaret etti. Sonra köpeğe dönerek "Gel bakayım" dedi. Şimdi anlaşılır. Bu arada sanki iki eski dostmuşuz gibi bana da sen diye hitap ediyordu. Samimiyetine kızamadım. Çünkü hali bana iyi yürekli ve dost bir kişi duygusunu veriyordu. Peşinden giderek ben de yanına bir banka oturdum. Keskin bir ıslık çalarak hayvanı çağırdı. Fakat şaşılacak şey, yabancılara karşı güvensiz olan köpeğim hemen geldi ve başını bu tanımadığımız adamın dizlerinin üstüne koydu. Adam, duyarlı olduğu anlaşılan parmaklarını hayvanın sırtında gezdirerek muayene ediyordu. Sonra işte buldum diye bağırdı. Hayvanın bağırmasından bu sırada can acıtıcı bir ameliyat geçirmekte olduğunu fark ediyordum. Fakat buna karşın kaçmaya çalışmıyordu. Sonunda adam köpeğimi bıraktı. Yabancı adam elinde tuttuğu bir şeyi havaya doğru kaldırmış, "İşte kurtuldun, artık yine istediğin gibi koşabilirsin" diyerek gülümsüyordu. Köpek koşup giderken o da ayağa kalktı. Başını hafifçe eğerek beni selamladı ve "Hadi eyvallah" diyerek yoluna devam edip gitti. O kadar çabuk uzaklaşmıştı ki bu zahmetine karşı kendisine bir şey vermek şöyle dursun, teşekkür ederim demeyi bile düşünecek zamanım olmamıştı.
Eve döndüğüm zaman onun ilginç halini düşünmekten kendimi alamıyordum. Karşılaşmamızı aşçımıza anlattım. Ona Anton derler, dedi. Böyle şeylerden anlar. Hangi işte çalıştığını, neyle geçindiğini sordum. Aşçımız kendisine çok ilginç şeyler soruluyormuş gibi şaşırarak, hiç, ne işte çalışacak, işi ne yapacak, dedi. Peki anladım ama dünyada herkesin yaşamak için bir iş sahibi olması gerekli değil mi? Anton için gerekli değil. Ona herkes bir şeyler verir. Paraya hiç aldırdığı yoktur. Para onun için gerekli değil. Gerçekten çok ilginç bir şey. Dünyanın her yerinde olduğu gibi bu küçük kasabada da bir lokma ekmek, bir bardak çay, yatacak bir yer, giyecekler için para gerekliydi. Eski püskü bir kıyafet içindeki bu gö- gösterişsiz adamcağızın, adamcağız dünyanın bu sarsılmaz kuralından acaba kendisini nasıl kurtara, kurtarabilmişti de mutlu, dertsiz ve sıkıntısız yaşayıp gidiyordu. Yaşamının gizemini keşfetmeye karar verdim. Kısa bir zaman sonra aşçımızın haklı olduğunu gördüm. Adının Anton olduğunu öğrendiğim kişinin gerçekten bir işi yoktu. Sabahın erken saatlerinden akşama dek görünüşte hiçbir amacı olmaksızın kentin sokaklarında dolaşıyor, yalnızca dikkatli bakışlarıyla her şeyi gözlemliyordu. İşte böylece örneğin bazen bir arabacıyı durdurup atın koşumlarının iyi takılmadığını söylüyor ya da bir bahçeye uğrayıp tahta parmaklıkların çürümüş olduğunu sahibine gösteriyordu. Bu işleri genellikle kendisine yaptırırlardı. Çünkü onun hiçbir zaman para kazanma hırsıyla böyle davranmadığını, yalnızca yürekten bir dostlukla yapmak istediğini herkes bilirdi. Birçok kişinin işini onun hallettiğini gördüm. Bir keresinde bir kunduracının dükkanına girmiş ayakkabı tamir ediyordu. Anladım ki başı sıkışan herkes Anton'a koşmaktaydı. Hatta bir gün onu pazar yerinde satıcı kadınlarla birlikte tezgahın başına oturmuş elma satarken görmüştüm. Tezgahın sahibi olan kadıncağız lohusaymış. Anton'dan işlerine bakmasını rica etmiş. Her yerde her türlü işi yapan birçok insan vardır. Anton'un özelliği yaptığı iş ne kadar ağır ve zor olursa olsun ancak bir günlük yaşamasına yetecek kadar para kabul etmesiydi.
Bu gereksinimini sağlamış olduğu günler artık hiç para almazdı. Canım, gerektiği zaman ben seni bulurum derdi. Artık iyice anlamıştım ki herkesin yardımına koşmaya can atan bu küçük adam kendisi için tümüyle yeni bir ekonomik sistem keşfetmişti. İnsanlara güveniyordu. Herkesin ona nedenli özel bir saygı gösterdiğini anlamak için Anton'u sokakta görmek yeterliydi. Herkes onun elini sıkardı. Bu basit, açık yürekli adam kasabanın sokaklarında evlerini gözden geçirmekte olan zengin bir kişi gibi gururlu ve sevimli bir biçimde dolaşırdı. Her kapı ona açıktı. Her masaya oturabilirdi. Her şey emrine hazırdı. Köpeğimin ameliyatından sonra Anton'un beni sokakta gördükçe yalnızca hafif bir baş eğerek selamlayıp geçmesine, bana bir yabancı gibi davranmasına üzülüyordum. Hizmetine karşı benden teşekkür beklemiyordu. Fakat onun bu terbiyeli ama mesafeli davranışıyla beni dostu olarak görmediğini duyumsuyordum. Bir gün evde çatının oluğu delinmiş akıyordu. Onarım için Anton'u çağırmasını aşçımıza söyledim. O öyle çağrılmaz, nerede bulunduğunu da bilinmez, dedi. Bu ilginç adamın kaldığı bir evi yoktu. Fakat buna karşın onu bulmak denli kolay bir şey daha yoktu. Rastlayacağınız herhangi bir kişiye onu sormanız yeterliydi. Haber ağızdan ağza yayılır ve onu bir kişi kesinlikle görürdü. Ve öyle de oldu. Anton aynı gün bizim eve geldi. Dikkatli gözlerle çevreye bakınarak bahçe içindeki yoldan geçerken budanma zamanı gelen ağaçları bana gösterdi. Bir ağacın yerinin değiştirilmesinin gerektiğini söyledi. Sonunda oluğu inceleyerek onarımına başladı. İki saat sonra işinin bittiğini haber vermiş ve çıkıp gitmişti. Yine görüp teşekkür, teşekkür edemedim. Fakat aşçımıza ona iyi bir para vermesini söylemiştim. Memnun oldu mu diye sordum. Elbette dedi. O zaman her zaman, o zaten her zaman memnundur. Altı şilin verdim, istemedi. İki şilin aldı. Yarın akşama dek ona yetermiş. Fakat doktorun bir eski paltosu varsa dedi. Bu adamın bir isteğini yerine getirme fırsatının bana verilmesinden dolayı nedenle sevindiğimi anlatamam. Ayrıca şu noktayı da ekleyeyim ki kendisine verilenden daha azını alan ilk dostum o oldu. Arkasından koştum ve seslenmeye başladım. Anton, Anton, gel sana bir palto vereceğim.
Sakin ve parlak gözlerini bir kez daha gözlerime dikti. Böyle arkasından koştuğuma hiç de şaşırmışa benzemiyordu. Evinde fazla bir paltosu bulunan insanın onu gereksinimi olan bir başkasına vermesini çok doğal buluyordu. Aşçımız tüm eskilerimi ortaya çıkartıp aramaya başladı. Anton da bu yığını onunla birlikte elden geçiriyordu. Bir palto bularak denedi. Sakin bir tavırla "Bu bana iyi gelebilir" dedi. O kadar doğal bir hali vardı ki onu bir mağazada önüne konulan çeşitli eşyalardan birini seçen bir insan sanırdınız. Sonra öteki elbiselere de bir göz gezdirdi. Şu ayakkabıları tuzcu çıkmazındaki Cuci'ye armağan edebilirsin. Bir çift ayakkabıya çok gereksinimi var. Şuradaki gömlekleri de büyük sokaktaki Joseph'e ver. Onarıp giysin. İstersen senin yerine ben götürüp vereyim dedi. Sesi bir kişiye iyilik yapan cömert bir adamın ruhunu yansıtıyor gibiydi. Giysilerimi kendilerini hiç tanımadığım bir takım kişilere dağıtmak istediğinden dolayı ona teşekkür etmem gerek diye düşündüm. Ayakkabıları, gömlekleri sardı ve "Sen gerçekten iyi bir adammışsın. Bunları hemen gözden çıkarıp verdin" dedi. Sonra çıkıp gitti. Fakat size şunu söyleyeyim ki hiçbir kitabım, hiçbir kitabımın topladığı beğeni beni şu babacan kompliman kadar sevindirmemiştir. Yıllar geçti. Anton'u hiç unutmadım. Çünkü bana ahlak bakımından hiç kimse onun kadar büyük bir yardımda bulunmamıştı. Küçük para kavgalarından canım sıkıldığı zaman onu düşünürüm. Bir günlük gereksiniminden fazlasını hiçbir zaman istemediği için huzur ve güven içinde yaşayıp giden Anton'u her zaman anımsadım ve her zaman şöyle düşündüm. Eğer tüm insanlar birbirlerine güvenseler polise, mahkemeye, hapishaneye ve paraya gerek kalmazdı. Eğer herkes tüm gücüyle ve her zaman başkalarının yardımına koşan, karşılığında ancak gerekli olduğu kadarını alan şu adam gibi yaşasa, acaba dünyanın şu çapraşık ekonomik yaşamı daha iyi olmaz mıydı? Stefan Zweig.